Merhabalar, bu gösterge saatinin ışıklarının zayıf yanması ya da hiç yanmaması gibi sorunları gidermek için yapılan işlemi gösteriyorum. Şöyle bir aparatım var. Bu plastik. Bunu metal ya da farklı tornavida ucuyla da kullanabilirsiniz. Sadece benim plastik kullanmamın amacı döşemenin bu kenarlarına zarar vermemek. Şimdi şu şekilde takıyorum. Burada tırnakları var. Şöyle şu kapağı aldım. Şu tırnaklardan tutuyordu. Şöyle göstereyim. Bir kenara bıraktık. Daha sonra tork alyanla, şöyle ucu olan bir alyanla şurada vidaları var. Bunları sökeceğim. Bu vidaları sökerken dikkatli sökelim. Aşağı döşemenin içine düşürmemek. Bunu dışarı alıyorum daha rahat yapmak için. Şurada bir çentik var. Şu çentiğe şöyle bastırıp şunu geriye çektiğim zaman bunu sökebiliyorum. Dışarı aldım. Şurada 3 tane ampulü var bunun. Bu ampullerden biri ya da birkaçı patlak olduğunda, çalışmadığında saatte göstermez görüntüyü. Şimdi şu şekilde sola doğru çevirdiğim zaman bu çıkıyor. Bunu da direkt çevirmeden yukarıya doğru çektiğimde şöyle şu şekilde bir ampulü var. Bu ampul mini dipsiz ampul diye geçer. Bunları oto aksesuarcılarda, oto elektrikçilerde ya da internetten de sipariş edebilirsiniz. Bu şekilde temin edebiliyorsunuz. Ben şimdi bu taraf yanmıyordu. Yenisiyle değiştiriyorum. Şöyle taktım. Şimdi şöyle bir çentiği var bunun içinde. Karşılığının gireceği. Bu şekilde içine takıyorum ve çeviriyorum. Diğerlerini kontrol etmiyorum. Bu tarafta bir sorun vardı. Şimdi tekrar soketini takacağım.
Şu şekilde. Soketi takarken bunu böyle geri çekiyorum. Oturdu. Şimdi kontağı açıyorum. Görüntünün gelip gelmediğini kontrol edeceğim. Şu anda görüntü geldi. Sadece saat ve tarih ayarları bozuk. Bunları yeniden ayarladığım zaman bu şekilde görüntünün normal bir şekilde çalışmasını sağladım. Toplaması da söktüğümün aynısı. Gene bu şekilde yerine oturtuyorum. Kontağımı kapatayım. Gene vidalarını şu şekilde yerine oturtacağım. Bu tarz döşeme vidalarını sıkarken kendi vidalarında bir sorun yaşarsanız başka vida uydurabilirsiniz. Bunları gerekirse delik küçükse pul vesaireyle destekleyip şöyle sallanmadığından emin olun. Mesela şu kabloları vesaire bu tarz şeyleri sallandığını hissederseniz döşeme bantları var. Bu bantlardan kullanabilirsiniz. Ya da böyle güzel izole bantı da yumuşak sünger tarzı bir şeylerle destekleyerek kullanabilirsiniz. Şimdi bunu oturturken önce arka tarafındaki şu boşlukları oturtacağım. Şu arka tarafında. Şurayı da gösterebilirsek. Arka tarafını oturttum. Ondan sonra daha sonra ön taraftaki boşlukları bastırdığım zaman bu yerine oturdu. Bu şekilde çalışıyor.